Evrensel sistemde her şey düşünceleri izler. Sizin düşünce boyutunuz hangi frekanstaysa ona göre çekilirsiniz. İyi pozitifte misiniz, negatifte misiniz? Zaten bilinçaltı kayıtlarımız dediğimiz o çocukluktan itibaren ve herhangi bir dönemde de atılmış olumsuz kayıtlarla dolu olduğu için de o sandık her zaman olumsuzlukları destekler. Ancak sizin beklentiniz her zaman güzelliklerden yanaysa o zaman oradaki kayıtları da dönüştürmek için ortaya çıkmaları gerekir ve teker teker de çıkarlar. İşte beklentiler yasası burada devreye girer. Yaradan her şeyi o kadar intizam içerisinde yaratmış ki sadece ağzından çıkana dikkat et diyor. Kulakların bunu dinliyor, duyuyor, gözlerin de bunu görüyor ve tasdikliyor. O zaman hani söylerler ya, dilinden çıkana iyi bak. Dilin zehir de akıtabilir, güzellik de akıtabilir. O zaman kendini zehirlemek istemiyorsan, güzel şeylerle de beslenmek istiyorsan kendi konuşma stiline ve beklentilerine lütfen dikkat et. Çünkü ağzından çıkanların gerçekleştiğini, duyguların, düşüncelerin de bunu desteklediğini bildiğin anda o zaman hayatını daha farklı sürprizlerle karşılamayı arzu edersin. Çünkü hayat sürprizlerle dolu.